Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Kul mâ enfaktum min hayrin felil valideyni vel akrabin vel yetâmâ vel mesâkîn ve ibnis sebil ve mâ tef'alu min hayrin fe innallâhe bihi alim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ez-zekâtu kantaratul İslam. Sadaka Resulullah ve netega Habibullah. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber aleyhissalatu vesselama sayısızca salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyenler, Ramazan-ı Şerif ayı infak ayıdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Ramazan-ı Şerif ayı gelince daha da cömertleşir, ashabına tavsiye ederdi. Böylece infak Ramazan-ı Şerif'te müminin vazgeçilmez bir ahlakı olmalıdır. Kıymetli dinleyenler, infak çıkarma demektir. Yani malını çıkarıp ihtiyaç sahibine veriyorsun. Münafık da bu kökten gelir. Münafık da imandan çıkan demektir. Kıymetli dinleyenler, infak kelimesi hem farz olan maddi ibadetleri içine alır, hem de sünnet olan maddi ibadetleri içine alan bir kelimedir. Hal böyle olunca infak eden insan, infak eden toplum, malını çıkarıp ihtiyaç sahibine veren, onun ihtiyacını gören toplumlar olgun toplumlardır. Bunları yapan insanlar, insanların oluşturduğu toplumlar felah bulan toplumlardır. Yapmayanlar da helak olanlardır. İnfak etmemek, malını Allah yolunda harcamamak müşriklerin özelliklerinden sayılır. Allah-u Zülcelal Fussilet Suresi 7. ayeti kerimede bizlere şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ لَا يُؤْتُونَ zekate. O müşrikler ki zekatlarını vermezler. Cimrilik, infak etmemek bu insanların özellikleri olarak zikredilir. Öyleyse değerli dinleyenler, infak müminin en başta gelen güzel ahlaklarındandır.
İman, İslam binasının temelini oluşturur. Dinin temeli kelime-i şehadettir. Onun direği de namazdır. Dininin temelini atan insan namazla dinini ayakta tutar. Zekat da İslam'ın köprüsüdür. Okumuş olduğum hadisi şerifte Peygamber aleyhissalatu vesselam "Ez-zekatu kantaratül İslam." Zekat İslam'ın köprüsüdür buyurur. Toplum içerisinde fakirle zengin arasında bir köprü oluşturur. Zenginden merhamet, şefkat, fakirden de saygı, sevgi oluşur ve toplum arasında bir iletişim meydana gelir. Ve yine namaz dini ayakta tuttuğu gibi zekat, infak da toplumu ayakta tutar. Ve yine zekat köprüye benzetiliyor. Öyle ki Dar-ı İslam'dan Darul Saadet'e, yani ahiret yurduna, Darus Selam'a uzanan bir köprüdür. Hal böyle olunca mümin devamlı vermenin gayretinde olmalıdır. Müminin gözü teknede olmamalıdır. Çalışayım, çabalayayım, gayret edelim, ben de birisine bir yardımda bulunayım. Bu fikir bu zikirde olmalıdır. Ama çaresiz kaldığında da işte infak edenlerin infağından yararlanacaktır. Mümin malını infağa ayıran insandır. Mümin farz olan ibadetleri yapar. Zekatını verir. Bakımını yaptığı ailesinin, çocuklarının nafakasını temin eder. Ve yine Allah yolunda da malını harcar. Kıymetli dinleyenler, Allahu Zülcelal'in verdikleri gelişi güzel har vurup harman savurmamalıdır. Mümin malını gelişi güzel harcamamalıdır. Biriktirmeli, kendi ihtiyaçlarını gidermeli, sonra biriktirdikleriyle etrafından başlamak suretiyle insanların ihtiyacında harcama gayretinde olmalıdır. Harcama yaptığı zaman yaptığı harcama Allah'ın rızasına uygun olmalıdır. Harcamayı kendi malından yapmalıdır.
Başkasına aracı da olabilir. Bir fakirden haberi vardır. Fakirle zengini buluşturabilir. Bu da hayırdır. Bu da güzeldir. Ama en önemli infak kişinin kendi malından harcamada bulunmasıdır. Harcama yaptığı zaman, başkasının ihtiyacını gördüğü zaman başa kalkmamalıdır. Çünkü zenginlik, fakirlik değişen bir şeydir. Bugün sana, yarın bana olabilir. Bugün durumu gayet iyi olan, yarın bu durumda olmayabilir. Durumu iyi olmayan fakir, yarın zengin olabilir. Onun için başa kalkmadan, yaptığı hayrı boşa çıkarmadan, böyle bir gönül zenginliğiyle bu infağı yapmalıdır. Kıymetli dinleyenler, infak denildiği zaman sadece mal, para vermek değildir. Maddi manevi olan şeylerle karşıdaki insanı onun ihtiyacına göre onun yolunun açılması, fikri kapanıksa ona bir fikir verilmesi, kuvvet verilmesi, destek olunması, hep bunlar infak kavramına girer. Kişi ilmiyle birini bilgilendirir. Bu bir infaktır. Karşı insana bir fikir verir. Zayıftır, ona sözüyle kuvvet verir. Bunların hepsi infak kavramında değerlendirilir. Değerli dinleyenler, alan kişi de sefahatte kullanmamalıdır. Zevk-ü sefada kullanmamalıdır. Gereksiz yere harcama yapmamalıdır. Bakın, Yüce Mevlamız felaha erenleri anlatırken ayeti kerimede bizlere şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O felaha erenler anlatılırken onların bir özelliği de Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği şeylerden onlar infak ederler, harcama yaparlar. Değerli dinleyenler, kişi infak ederken yakınından başlamalıdır. Allahu Zülcelal ve âti zel kurba hakkahu, yakın akrabana da hakkını ver buyurarak yakındaki muhtaçlar tercih edilir. Çünkü yakınına verdiğin zaman aradaki akrabalık bağı daha da kuvvetlenir. Başına bir sıkıntı, bir musibet geldiği zaman Yakınında olan insanları yanında bulursun. Bu yönüyle her şeyde bir hikmet vardır. Yakınlara vermenin hikmeti de budur. Bir sıkıntıya, bir belaya maruz kaldığında onlar senin yanında olacaklardır. Kıymetli dinleyenler, infak yapılırken fakir bulunmalıdır. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam "Leysel miskünüllezî yatufu beynen nas." Şu kişi fakir değildir. İnsanlar arasında dolaşıyor. Onlardan bir lokma, iki lokma, bir hurma, iki hurma topluyor. Bu fakir değildir buyuruyor. Fakir o kişi ki arından, edebinden, hayasından dolayı isteyemeyen demektir. Peygamber aleyhissalatü vesselam üç kişi ister. Birincisi kefil. Kefil olmuştur. Bütün malı gitmiştir. Her şeyi sıfırlamıştır. Ha, bu kişi isteyebilir. İkincisi zarara uğrayan. Bütün malı gitmiştir. Elinde hiçbir şey kalmamıştır. Bu da isteyebilir. Üçüncü olarak da Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurur ki, kabilesinden, ailesinden üç kişinin şahitliğiyle bu fakirdir diye şahitlikte bulunurlarsa bu da isteyebilir. İşte kıymetli dinleyenler, böylece toparlayacak olursak kişi veren el olmalıdır. Veren el alan elden üstündür, hayırlıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle buyuruyor. İşte değerli dinleyenler, hal böyle olunca bizler Ramazan-ı Şerif ayında daha da cömertleşip Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu infak sünnetini gündemimize alıp biraz daha habire gayret deyip çoğu gitti azı kaldı diyerek böyle bir gayret içerisinde olalım inşallah. Allahu Zülcelal cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.